Herkese merhabalar. Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı Güneş Gümüş'le gerçekleştirdiğimiz haftalık Perspektif'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Güneş Gümüş bizler için bu haftanın en önemli gündemlerini değerlendirecek. Hoş geldiniz yeniden.
Merhaba.
Şimdi Boğaziçi'ndeki protestolarla başlamak en doğrusu olacaktır.
Evet.
Hatta hani artık Boğaziçi'nde de kalan değil, İstanbul'un çeşitli yerlerine yayılan farklı illerde, işte Ankara'da, İzmir'de çeşitli destek eylemlerinin olduğu bir süreç devam ediyor. İşte gözaltılar oldu. Şu anda da hatta davalar devam ediyor. Bu da aslında akıllara bir soru getiriyor. Yani yeni bir gezinin eşiğinde miyiz sorusunu getiriyor. Bu noktada nasıl analiz etmek lazım bu eylemleri ve önümüzü nasıl görebiliriz?
Evet. Yani belki hani Boğaziçi'ne ne olduğu sorusunun işte bir öğrenci hareketinin provası olduğu gibi değerlendirmek daha uygun olacaktır. Yani işte okullar kapalıydı, işte insanlar, öğrenciler evlerindeydi, bir yandan bir baskı ortamı vardı. Dolayısıyla olağan koşullarda olacak bir öğrenci hareketinin bir nebze daha küçük bir provasını yaşadık. Ama bir gezi mi, hani yeni bir gezi mi sorusuna baktığımızda yani çok da öyle bir noktada olmadığımızı söylemek mümkün. Niye? Mesela işte Boğaziçi'nde Boğaziçi basılarak işte öğrenciler çok gerçekten işte saldırgan bir biçimde gözaltına alındı. İşte ve yani daha dün işte bir kısmı serbest kaldılar. Yani gözaltı süreleri de çok uzun tutuldu. Ona rağmen mesela Kadıköy'de bir eylem olduğunda, ki Kadıköy mesela bu tür konularda çok duyarlı, tepki verebilecek bir yer. 1000-1500 kişilik bir eylemle sınırlı olduğunu görüyoruz. Şimdi Gezi'yi hatırlayın. On binler sahaya inmişti. Mesela Ankara'da ilk eylem günü Kuğulu Park'ta bir eylem çağrısı olmuştu. İstanbul'da başladıktan sonra hareket gerçekten oradaki muazzam kalabalıktan, sonra o muazzam kalabalığın Kızılay'a doğru yürümek istemesinden ve ertesi günkü yani böyle işte o on binlerin sahaya inmiş olmasından başka bir havanın olduğunu bir kere görmüştük. Yani dolayısıyla hani bir yeni gezi çapında bir hareketten bahsetmek için koşullar çok uygun değil. Yani bu çok tesadüf de değil. Bir kere 2013'te değiliz. Yani 2013'te daha farklı bir konjonktürü vardı. Yani işte AKP'nin baskıcılığı arttı, tek adam rejimi kurumsallaştı, polis şiddetinin düzeyi yükselmiş durumda. Bunun dışında zaten gezi yaşandı ve deneyimlendi. Yani bir protesto hareketinin sınırlarının görülmüş olduğu, yani dolayısıyla aslında insanların hani beklentileri farklı ve bir yandan da tabii hareketin şu an açığa çıkan Boğaziçi hareketinin de bazı öz eleştiriyi hak eden noktaları da olduğunu söylemek gerekiyor. Ne mesela? Yani şimdi bir kere hareketsiz, bu hareket aslında böyle bir tür yönlendirilemeyen, böyle hani kendi haline Akıp giden bir hareket formatında. Yani şimdi mesela bakıyorsunuz, yani somut taleplerle, yani ne istediğini çok net bir şekilde kamuoyuna anlatan, oradan kitleleri kazanan, yani hareketini içerik olarak genişleten bir pozisyon almak konusunda eksik kalıyor. Ve bu da mesela tabanda aslında daha geniş kitleleri etkileme kapasitesini ortadan kaldırıyor. Herkes hani kendi bulunduğu taraftan çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Kimin hani hangi kimlikle olaya nasıl müdahale ediyorsa o kimliğin öne çıktığı bir alan açığa çıkmış oluyor. Şimdi ister istemez böyle bir alanda eski toplumsal kutuplaşmalara hitap ediyor. Yani bizim mahalleye hitap ediyor. Yani zaten hani Gezi'nin de hitap ettiği, karşı mahalleyi kazanmak, yani onu dönüştürmek, orada bir yarılma yaratmak konusunda çok başarılı olmadığını en azından şimdilik görüyoruz.
Yani bu noktada kıstası şey gibi mi kurmalıyız? İşte akp karşıtı ya da kendini muhalif olarak adlandıran insanlar zaten Boğaziçi'ndeki protestolara, eylemcilere destek veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte karşı kutup olarak nitelendirilen ya da işte akp seçmeni olabilir, işte muhafazakar seçmen olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada oradan kazanılabiliyor mu ya da oradan bir destekçi kitlesi devşirilebiliyor mu? Yani buradaki kıstas bu mu olmalı?
Evet. Ya bizim temel derdimiz ne? Yani bir AKP'nin işte tek adam rejimini kurduğu, yanına MHP'li bir blok şekilde oldukça otoriter, böyle geleceğin neredeyse Türk ülkenin geleceğini, yani gençliğin geleceğini falan kaybetmeye odaklı bir rejim ortaya çıkardığı bir dönemden geçiyoruz. Yani kurtuluş da ilk planda değil mi? Yani geniş kitleler açısından bu rejimden kurtulmaktan geçiyor.
Hı hı.
Şimdi bu rejimden nasıl kurtulacağız? Bu rejimden kurtulabilmek için yani sadece demokratik temellerde bir mücadele yetmiyor. Biz bunu Gezi'de gördük. Yani ve mesela bugün de aslında yani bunun hitap ettiği kitle sınırlı kalıyor. Bunun ötesinde bir şeye ihtiyacımız var. Yani işte mesela Kadıköy yürürken, Boğaziçi yürürken, ODTÜ yürürken yanına işte Ümraniye'nin, Tuzla'nın, Kartal'ın, işte Esenyurt'un katılmasına ihtiyacımız var. Yani bu demokratik taleplerin yani aslında emekçi bahar ile bütünleşmesine, emekçi baharının bu demokratik talepleri yükseltebilecek bir olgunluğa ulaşmasına, yani sokağa indiği ölçüde bunun sağlanmasına ihtiyacımız var. Bu bambaşka bir koşul yaratacak. Yani bu sadece AKP'ye götürmekle kalmayacak. Yani Türkiye'de de bütün o kartları yeniden karacak ve hani siyasal atmosferi değiştirebilecek bir kapasite yaratacaktır. Şimdi hani buna giderken peki yani hani sonuçta bir hareket çıkmış, sokakta insanlar var. Yani biz tabii ki yani işte bir sokak dinamizminin, yani tabandan bir inisiyatifin sokakta olmasından olduğu her koşulda sokakta olmak gerektiğini, gerekirse hata yaparak ders çıkarmak gerektiğini, bedel ödemek gerektiğini işte yoldaşlarımız şu an mesela hala gözaltındalar ve işte kararı bekliyoruz. Mesela ne çıkacağı da belirsiz.
Dolayısıyla bunları olması gerektiğini biliyoruz. Ya işte mesela CHP çok serzenişte bulunuyor. Ya işte hiç açıklama yapmadı. İşte sokağa sürekli şey yapıyor.
Evet, Ekrem İmamoğlu nerede gibi böyle çok fazla Twitter'da.
Evet. Yani şimdi CHP seçimlerle bu işin tamamlanacağını düşünüyor. Hani onu niye böyle bir tahayyülü var diye, ya zaten tahayyül bu, daha ötesini düşünmüyor. Ben seçimde bunu alt edeceğim diyor Sosyal Demokrat bir parti olarak. Şimdi hani daha fazlasını beklemenin çok anlamı yok.
Hı hı.
Ama bizim söylediğimiz şey de sokak dinamizmi kritik. Ama hani bu sadece bir protesto hareketinin dinamizmi olmamak zorunda. Yani bir protesto hareketinin dinamizmin ötesine geçmesine ihtiyacımız var.
Hı hı.
İş yeri bazlı bir mücadele dalgası bambaşka bir koşullar yaratacak. Çünkü aslında karşı mahallenin AKP'ye destek veren yoksul emekçiler de kırılma yarattığınızda hegemonyayı orada sarsmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani çünkü mesela bu tür kimlikler kutuplaşması, yaşam tarzları kutuplaşması AKP'nin kendi kitlesini konsolide ediyor. Oysa ki o kitlede bir erime var. Yani bunu en çok en derinden hisseden Erdoğan. Yani seçim anketlerine bakın, %45'i zor buluyor AKP ile MHP birlikte. O da hani önümüzdeki süre zarfında daha da kötüye gidebilir. Çünkü kriz derinleşebilir. Pandemi bittikten sonra AKP daha böyle suçlanabilir kitleler açısından. Dolayısıyla yani gerçekten halkın çok yakıcı sorunları var. Bunlara temas edildiğinde başka koşullar yaratılabilir. Mesela bakın Türkiye'de emekçi hareketinde bir hafif bir canlanma var. Çok ciddi bir canlanma değil ama mesela Gebze'de daha çok grev duyuyoruz.
Hı hı.
Gebze'den buraya yürümeye çalışan işte işçiler oluyor işten atıldığı için ya da başka bir dizi işte Soma'da filan eylemler duyuyoruz. Yani işçilere ulaşırsanız örgütlemek için, yani kendi haklarını kazanmak üzere bir örgütlülüğün kapısını açarsanız, yani işte sendikalaşmak olabilir, dernekleşmek olabilir. Karşıdan yanıt aldığınızı görüyorsunuz, size sahip çıktığını görüyorsunuz. Yani bu aslında işçi sınıfı, emekçiler kapalı değiller. Yani yeter ki onlara temas edilsin, onların mücadelesinin örgütlenmesi için adım atılsın. Bu böyle bir iddia olsun. Ve hani bu aslında bu koşullar yaratıldığında başka bir bu rejimden kurtulmanın ve başka bir siyasal denklemin kapısı aralanacak. Yoksa diğer türlü şöyle oluyor. Yani şimdi mesela bakıyorsunuz gerçekten yönetilmeyen, yönetilemeyen bir hareket çıkmış durumda. Yani heyecan veriyor, hepimize veriyor. Yani işte çünkü niye? Şöyle bir hissiyat oluşturuyor herkeste. Ya bak o kadar baskıya rağmen gençler susmuyor. Türkiye'nin işte en azından bir kesimi muhalefet etmeye devam ediyor. Her türlü işte korkutmaya karşı işte diye düşünülüyor ve o umut verici oluyor. Önemli bir şey. Çünkü zaten Boğaziçi hani çok uzun yıllardır liberal bir ortamın olduğu, işte muhalefetin rahatlıkla hareket edebildiği yerlerden biri. İstanbul ülkenin geri kalanından, bunu polisin kendisi de itiraf ediyor. Farklı bir siyasal yasaklılık konusunda daha farklı bir deneyim sergiliyor. Yani Ankara'da yapamadığınız eylemi İstanbul'da daha rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Radikal sol daha güçlü İstanbul'da. Hani bu dinamiklerin hepsi bir araya geldiğinde işte bir ortaya bir düzeyde hani sokak dinamizmi çıkabiliyor.
Ama mesela yönetilemediğini nereden görüyorsunuz? Yani şimdi mesela tam böyle bir AKP'nin bu meseleyi kayyum, yani işte hiç kimsenin iradesini saymayan, akademisyenin, üniversite bileşenlerin iradesini saymayan bir rektörün dışarıdan atanması, hani hep şey vardı ya, millet iradesi iddiası vardı ya, kendilerine gelene kadar millet iradesi kritikti. Kendilerine gelince irade tanımam, ben kendi irademden başkasını ne göz açtırmam diyen bir AKP var.
Süleyman Soylu'nun dün demokratik olmak zorunda mı şeklinde konuşmasında direkt geçiyordu. Yani rektörlük seçimlerine binaen söyledi.
Evet. Evet, yani şimdi mesela buradan yürümek çok aslında şey, buradan yürümek bile daha o hareketin önünü açabilecek. Hareketi kitlelere anlatmak konusunda başı olabilecek bir şey. Şimdi mesela olayı AKP nereye çekti? İşte bir Kabe resmi üzerinden bir provokasyona çekti. Yani hani buradan bir tartışmayı kurmuş durumda. Şimdi mesela siyasi akıl o resmin o gün orada sergilenmesinin yani çok da kritik olmadığını kavrayabilecek durumda olması gerekiyor. Yani buna ihtiyaç var. Hani gerçekten sosyalistlerin yani doğru strateji ve taktiklere sahip sosyalistlerin hareketin merkezinde olabilmesi de kritik önem taşıyor. Yoksa yani hani kendi içeriğinizi taleplerinizle doldurduğunuzda, ne talep ettiğiniz kitleler de tarafından anlaşıldığında, bunu emekçi gündemleriyle birleştirdiğinizde, değil mi? Yani şimdi mesela düşünün, kayyum rektörün varlığıyla işte paralı eğitimin tamamen yaygınlaşması arasında, üniversitelerin işte tamamen böyle işte işsizliği öteleme kurumlarına niteliksiz işte iş gücü niteliksiz eğitim veren, sadece işte böyle temel iş gücü taleplerini yerine getiren kurumlar haline getirilmesi arasında çok böyle kopukluklar yok. Bunlar üzerinden mesela yürüseniz karşı mahalleye de bir düzeyde hitap edebilme şansınız var.
Evet, Melih Bulu'nun zaten ilk atandığındaki yaptığı açıklama bile üniversiteyi artık böyle bir büyük bir teknokente çevirme, büyük bir şirkete çevirme açıklamasıydı.
Hı hı.
Yani böyle vaatlerinin arasında da bu vardı.
Hı hı.
Bunlar bile çok öne çıkarılabilecek şeyler aslında.
Evet, yani o, dolayısıyla hani hareketin yani şöyle, şimdi sonuçta ne dedik? Sokak dinamizmi bize içinde yer alırız. Hatalardan ders alırız, mücadele ederiz, bedel öderiz. Oradan geri adım atmayız. Ama şimdi bu hareket Gezi'de de oldu. Bir süre sonra dağılıyor. O enerji dağılıyor. Şimdi burada demoralize olmamak için hani ilk önce böyle çok o ne kadar güzel bir toplumsal hareket çıktı. Gençler hiç yılmıyorlar, mücadele ediyorlar. Ruh hali çok mutlu ediyor. Bir süre sonra hareket geri dağılınca herkes derin bir demoralizasyona kaybediyor.
Kaybettik.
Hani biz yapamayacağız, bu iş olmayacak gibi. Gezi'de mesela bunu net bir şekilde görmüştük ya da daha sonra da deneyimler var. Bunu yaşamamak için süreci iyi analiz etmek gerekiyor. Yani sınırları ne bu hareketin, ne yapmaya ihtiyacımız var? Bu sokak dinamizminin başka bir dinamizmle birleşmesi gerekiyor. Emekçi baharını yaratan bir koşullar oluşursa, yani işte bu işte dediğim gibi Tuzla'dan, işte Ümraniye'den, Esenyurt'tan çıkan emekçi kitlelerle işte gençlik bir araya gelebilirse başka bir Türkiye çıkacak. Yani ihtiyaç olan şey bu. Onun dışında yani bir de bu hareketin tabii ki doğru bir siyasal akılla, yani işte doğru strateji ve taktiklere sahip bir siyasal akılla aslında ne diyelim yönetilebiliyor olması da başka bir ilerlemesi anlamında koşullar açacaktır. Yani kendini kitlelere anlatabilmesini kolaylaştıracak. Yoksa bugün ne oluyor? İşte birisi kendi talebini öne çıkarıyor, diğeri başka bir talebi öne çıkarıyor. Siyasi rekabetler oluyor. Dolayısıyla aslında hareketin hani kitlelere kendini anlatabilme kapasitesi de zayıflamış oluyor. Hani bunları da aşabilmek lazım. Ama bugün gerçekten net şekilde söyleyelim. Belki bugünün en önemli gündemlerinden biri de anayasa. Yani işte <laughs> ne kadar olacağı belirsiz bir anayasa.
Evet, onda da.
Mesela anayasa tartışmasının başlamasının gerisinde ne var? AKP gerçekten tabanında bir zayıflama hissediyor. Hani dedik ya, sel gibi götürecek bir zayıflama değil. Yani işte böyle %20, 10 bir küçülmeden bahsetmiyoruz ama yani yıpratıcı bir zayıflama. Yani çünkü %50 artı 1'i kriter koymuşsunuz yeni sistemde ve bunu sağlayamıyorsunuz. Dolayısıyla bu yarılmayı derinleştirmek gerekiyor. Bu yarılma üzerinden bir hareketin AKP için çok yıpratıcı etkili olacak.
Evet, o anayasa konusuna ben de değinmek istemişim zaten.
Hı hı.
Şimdi böyle bir ilk önce normalleşme çağrısı başladı.
Hı hı.
Belki işte parlamenter sistemin yeniden konuşulabileceği gündeme geldi.
Hı hı.
Şimdi de bir yeni anayasa, bir sivil anayasa tartışmaları başladı. İşte AKP'nin yanında CHP, İYİ Parti bu noktada duracak mı?
Hı hı.
Böyle bir demokratik talep mi bu? Herkesin çıkarına olacak bir şey mi? Şeklinde tartışmalar var. Sebebi ne? Öncelikle bu yeni anayasa tartışmalarının ve bu hani muhalefetle birlikte yeni bir anayasa çapı da ne kadar ya da ihtiyacımız olan şey bu mu aslında?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani şöyle bir kere yani anayasa tartışması aslında bir gereklilik, onlar açısından bir ihtiyaç da, çünkü dedik ya %50 artı bir sistemi tıkanmış durumda, çünkü %50 artı bir sağlayamıyorlar. Dolayısıyla ne yaparız da hani işte elde ettiğimiz destekle uzun yıllar boyunca iktidarda kalmayı sağlamaya devam ederiz diyorlar. İşte çünkü mesela anayasa maddeleri arasında, yani değişiklik arasında içinde işte mesela Cumhurbaşkanı'nın 2 yıl iki kere seçilme sınırının kaldırılması, yani bir üçüncü sefer, dördüncü sefer olabilmesi gibi kriterler de var. İşte siyasi parti kanunları, seçim kanunlarının değiştirilmesi var. İşte %50 barajı da orada tabii ki, ya da mesela sadece o şey gibi değil. Yani işte %50 artı bir barajın düşürülmesinden düşünmeyin. Mesela karşısında kurulacak ittifakları da zayıflatacak. İşte tek tek partiye yönelik barajlar gibi ihtimaller de açığa çıkabilir. Ama şöyle bir sıkıntıları var. Daha önce işte referandumda anayasa değişikliğini geçirmişlerdi. Şu an referanduma gidecek sayıya da sahip değiller. Yani 20 milletvekilinde bir eksiklik var. Bunu da kazanmaları, yani rüşvet ya da başka yöntemlerle bile kazanmaları mümkün değil. Yani 20 çok önemli bir sayı. Tabii biraz hem gündemi dağıtmak hem de işte o çıkışsızlık konusunda ne yapabiliriz?
Alanını yoklamak olduğunu söylemek lazım. Yani kimse AKP, MHP ortaklığından demokratik, böyle sivil, yani sürekli söylüyorlar ya, bir anayasa beklemiyor. Aksine darbe anayasası bunlara fazla geldi. Yani hani 12 Eylül anayasası fazla. Daha nasıl sıkıştırabiliriz? Anayasa Mahkemesi işte mesela Enis Berberoğlu kararı gönderiyor, tanımıyorlar. Yani bu Anayasa Mahkemesi de başımıza bela olmasın. Ufak tefek de olsa bir şeyler söylüyor. Ne gereği var? Onu da bir kırpalım.
Hı hı.
İşte seçimler, bir partinin kapatılması kolaylaştı, onu sağlayalım. İşte seçim yasaklarını artıralım, işte siyasi partilerin alanlarını daraltalım. Yani biz iktidarı uzun yıllar boyunca nasıl daha otoriter bir şekilde devam ettiririz yasası olur. Başka bir şey olmaz onların çıkaracağı yasadan. Bir de şey söylemek lazım belki burada AKP Erdoğan sıkışmış durumda. Bir yani işte tabanda bir zayıflama var. Başarısının hep gerisinde bir ekonomik iyileşme halinin yarattığı bir vatandaşlık bir memnuniyet vardı yoksul tabanda. İşte ev alıyordu, kredi kullanıyordu. Bunlar bir süre idare edecek bir mutluluk yaratmıştı. Ekonomik olarak iyiye gidiyoruz gibi. Şimdi o tıkandı. Aksine kötüye gidiş var. İşsizlik artmış durumda. Pandemi daha da keskinleşti durumu. Bir yandan da bunu iyileştirmek için mesela yabancı yatırımcı gelebilir. Onu çekmek için bir ufak tefek rötuşlar yapmak istiyor reform diye. Buna sürekli ayak direyen bir işte MHP var, Soylu var.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle ittifakın da çok uzun süre bu şekilde gidemeyeceği görülmüş durumda. Yani bu ittifak bir yerde çatlayacak, çatırdayacak yani kendi içinde. Ne zaman çatırdayacağını göreceğiz. O da büyük ihtimalle bir erken seçime doğru ülkeyi götürecek. Hani yani çok mümkün mertebe bunu ötelemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla hani başka formüller peşinde koşuyor olabilirler ama yani bu ittifakla çok uzun yıllar gitme kapasiteleri yok. Yani içindeki gerilimler çok yani sürdürülebilir olmaktan çıkarmış durumda ittifakı. O iki partinin ihtiyaçları birbiriyle gerilimler yaşıyor. Dolayısıyla hani bu anayasa tartışmaları belki bir tür oyalama gibi de düşünebilir. İşte ülke gündemi değiştiriyor. İşte MHP'yi biraz daha işte hiza veriyor kendince. İşte yani hani anayasa konuşuyoruz, bu kadar da böyle saldırgan saldırgan şeyler söyleme. Hani sonuçta anayasa dediğiniz şey sivil anayasa diyorsanız işte daha baskıcı bir anayasa yapacağız diye sokağa yani yola çıkmazsınız. Dolayısıyla hani böyle bir tür öteleme gibi düşünülebilir. O gerilimleri ötelemek, kamuoyundaki gündemi değiştirmek, bir de hani bir şansımız denemek, belki bir şey çıkar gibi bir çalışma gibi düşünmek lazım. Ama hani sonuçta herkes herhalde mutabıktır. Kimse hani AKP MHP ittifakından daha iyi bir anayasa beklemiyor. Kaldı ki referanduma tekrar gitseler bile diyelim ki 20 milletvekili buldular. Ya vatandaş açısından da ikna ediciliğini kaybetmiş bir şey oluyor. Yani zaten referandum yapılalı kaç yıl oldu? Şimdi yeniden referandum diyorsun. %50'yi de kabul etmiyorsun. %40'la seçileyim diyorsun mesela. İşte ya da ikinci tura kalmasın.
Oy oranım ne kadarsa onunla seçileyim <laughs> sistemine dönüyor.
Ha yani %40'ı geçerse birisi, %40'ı birisi geçerse ben seçimi kazanmış kendimi ilan edeyim diyorsun. Hani dolayısıyla vatandaşı da ikna etmek, yani kendi tabanını bile ikna etmek çok mümkün görünmüyor. Dolayısıyla hani onların da sıkıştığı bir dönem.
Hı hı.
Zorlandığı bir dönem. Yani işte onun için aslında tam onları daha zayıflatacak, onları geriletecek bir mücadele dalgasını örmek üzere elimizi taşın altına koymak, işte emekçi sınıflara ulaşmaya çalışmak, onları örgütlemek ve onların bir hareketini yaratmak üzere tabanda çalışmaları yürütmek gerekiyor. Yani kitleler örgütlü olursa zaten sahaya bir şekilde iniyorlar. Yani çünkü işte mesela sendika için, dernekleşmek için, hakların için mücadele ettiğinde bir şekilde karşı karşıya geliyorsun patrona. Mümkün değil. Yani hani onun sonu eylemlilik, işte iş yeri bazı mücadeleler, sokakta eylemlere dönüşüyor zaten. Yani onu sağlayabilmemiz gerekiyor. Asıl hani odağı onu koymak lazım. Onun dışındaki bütün sokak aktivizminin de tabanda bir enerji varsa, sokağa dönüşen bir enerji varsa onun da içinde olup orayı işte içerikle donatmak, bir hani taleplerle donatmak. Yani işte ne bileyim ne olabilir mesela, seçimler geri gelsin olabilir, bütün üniversite bileşenlerinin katıldığı seçimler gerçekleşsin olabilir. Üniversite kadrolarındaki işte bu liyakatın sağlanması için işte ÖYP gibi programlar vardı, onlar geri dönsün olabilir. İhraç eden akademisyenler geri dönsün olabilir. Paralı eğitim ortadan kalksın, yani o vakıf üniversiteleri, paralı üniversiteler kapatılsın. Bütün kaynak kamu üniversitelerine aktarılsın gibi işte taleplerle aslında bunu örerek bunun da aslında yoksul halkla da buluşmasını sağlamak lazım. Yani çok çünkü bu taleplerin kendisi halka da temas ediyor aslında.
Evet, gençliğin enerjisinin sokakta olması, sesini çıkarması, hala bir muhalefetin olduğu noktasında ve insanların umudunu kaybetmemesi noktasında aslında herkese bir umut veriyor, bir heyecan veriyor. Ama bu hareketi nasıl daha ileriye taşıyabiliriz? Nasıl çok daha büyük bir hareket oluşturabiliriz? Aslında bunun koşullarını ve yöntemlerini de Güneş Gümüş'le birlikte konuştuk. Haftalık Perspektif'in bu bölümünün sonuna geldik. İyi seyirler dileriz. Yeni bölümde görüşmek üzere.